Komutanım! Komutanım kurtarın beni!
Bu ses de ne böyle? He?
Durmayın orada. Saldırın.
Dikkat edin!
Hadi.
Kurtarın beni! Kurtarın bizi!
Kurtaracağız sizi, dayanın! İşte böyle. Ha gayret.
Vay namertler. Hepiniz birden saldırırsınız zavallıya.
Al bakalım, al.
Kestiniz dallarını. Soldurdunuz çiçeklerini güzelim sarmaşığın. Hı. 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 Şimdi görürsünüz siz.
Ha? Kulübe yanıyor. Ha? Kulübe yanıyor mu? Ha?
Aha, böylesini görmemiştim. Işık topu üstümüze geliyor.
Resmen yanıyor.
Gördünüz mü? Bu ateş adam ölmemiş. Saklanmış sadece.
Evet, evet, ölmemiş.
Gerçekten ateşten bu adam. Baksanıza ışığına.
Komutanım, bu yaratık insan olamaz. Gelin vazgeçelim bu işten, kaçıp canımızı kurtaralım.
Periler padişahı baş edebilir bununla ancak. Kendi gelsin yakalasın becerebiliyorsa.
Ne biçim askersin sen? Onu yakalamak, zararsız hale getirmek senin görevin. Duymamış olayım bu sözleri. İleri! Gösterelim şuna gücümüzü.
Gösterelim. Hadi, hadi ileri yakalayın. Tutun şunu. Tutun.
Aha.
Yakarım çarınızı, savulun!
Anne, yine o.
Baş belası bu.
Savulun dedim! Savulun! Kaçan canını kurtarır. Kaçmayan ateşimle yanar.
Ne sanıyor bu kendini? Çekilin korkaklar! Dersini vereyim şunun! Çekilin!
Nereye gelirsin densiz? Hı? Uç şimdi bakalım. Ha? Aa! Ha!
Komutanımızı yaktın.
Yanına bırakmayız.
Yanına bırakmayız.
Şimdi görürsün sen.
Evet. Gel, tutun.
Hı?
Gel buraya.
Hmm. Alın öyleyse.
Hasta oldun sen.
Ha! İşte bu kadar.
Ha, teslim oluyoruz.
Evet, teslim oluyoruz.
Ben attım kılıcımı.
Yeter artık, bak attım kılıcımı.
Kömür Hanım'ın gücü işe yaradı.
Bizi yakmayacak galiba.
Kes sesini, duyacak şimdi.
Gerçekten ilginç bir hikaye bu. Sonra ne oldu peki?
Zavallı sarmaşık. Ne oluyor? <laughs>
Hay Allah, niye kıkırdıyor bu çocuk?
Ha, bilmem ki.
Ne oldu buna birdenbire? Allah Allah. Ne oluyor Keloğlan?
Gömleğimin içine böcek girdi galiba. <laughs> E, şunu çıkarıp geleyim. Ne kıpırdanıp durursun? Gıdıklanırım ben. Dur yapma. Aman Kömür Hanım. Sizi dışarıda görmek ne güzel. İçime girip ateşe çevirdiniz beni.
Seni tehlikeye atamazdım Keloğlan. Beni ancak sen kurtarabilirsin buralardan.
Canım Kömür Hanım. Sen beni ateşe döndürme. Ne istersen yapacağım. Dokunduğum yeri yakıyorum canım.
<laughs> Tamam tamam. Artık yakmayacaksın. Ama bana ihtiyacın olursa çekinme. Gömleğinin içine at. Bütün güçlerimi sana aktarırım.
Aman aman istemem. Bak şu gariplerin haline.
<laughs> Saldırmasalardı sana kafaları da kolları da yanmazdı. <laughs>
Artık yardım etme bana, olur mu? Sakince dur burada.
Oh! Burası da çok rahatmış gerçekten.
Çıkardın galiba böceği.
Evet, çıkardım. Hı. Güzel sarmaşıktan bir anı olsun bu çiçek. İşte böyle komutan. Ben kendi isteğimle sizin ülkenize gelmedim. Anlattığım gibi kendimi burada buldum o kadar.
<laughs> Hay Allah. Hay Allah. Biz de en iyi muhafız grubumuzu köpekleriyle birlikte kimler yendi diye düşünürdük. Ne bilelim garip bir Keloğlan olduğunu.
Ne garip ya. Şu halimize bak. Bizi ne hale getirdi.
Ama merhametli bir gençmişsin Keloğlan. Başkasında bu güç olsa hepimizi yakar, yaşamamıza izin vermezdi.
<laughs> Ben sadece kendimi korudum arkadaş.
Hı hı.
Bana saldırmasaydınız ben de yakmazdım.
Ben bir garip keloğlanım, ateşim başımdan çıkar. Dokunmayın sakın bana, gazabım sizleri yakar. Ben bir garip keloğlanım, ateşim başımdan çıkar. Dokunmayın sakın bana, gazabım sizleri yakar. Dokunmayın sakın bana, gazabım sizleri yakar.
Ertesi gün muhafızlar Keloğlan'ı yanlarına alarak Peri Padişahı'nın sarayına doğru yola çıkarlar. Az giderler, uz giderler, dere tepe düz giderler. Ormanları aşıp ovalardan geçerler. Sonunda saraya yaklaşırlar.
Bak Keloğlan, şimdiye kadar bizim peri padişahının sınavından geçip de canını kurtaran olmadı. Senin bunca gücün varken gidip padişaha teslim olman hiç akıllıca değil. O seni öldürmeye kalkınca sen de kendini savunacaksın. Çok insanın canı yanacak. Gel biz seni bulmamış olalım, sen de buradan kaç git.
Kaçayım kaçmasına da nasıl? Nereden gideceğim? Nasıl çıkacağım ülkenizden?
Onu padişahtan başka kimse bilmez. Ben de bilmiyorum. Ama ülkemiz çok büyük. Ömrünün sonuna kadar burada padişaha görünmeden yaşar gidersin.
Olur mu akomutan? Benim bir tanecik anam ne yapar bensiz? Ben buradan çıkacağım. O padişahsa ben de Keloğlan'ım. Soru sorarsa alır cevabını. Yarış yaparsa gücüm kuvvetim yerinde çok şükür. Elimden geleni yaparım.
<laughs> Hmm, güzel. Hmm? Hmm.
Ha?
Ha?
Hmm. Hmm.
Hmm. Evet. Yine o.
Kim? Ne? Ne oluyor? Bu garip ses de ne?
Ya hemen bir mağara bulmalıyız ya da kuru dallardan etrafımızda bir ateş çemberi oluşturmalıyız.
Ne dedin sen? Ormanın içinde ateş mi yakacaksın?
Başka çaremiz yok. Sen neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmiyorsun.
Ne olursa olsun. Ormanda ateş yaktırmam size. Kül ederseniz canım ormanı sonra.
Başka çare yok Keloğlan. Sen bu...
Hı?
Sen bu... Sen, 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 sen.
Ha? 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 Ha?